Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Yeni doğan bebek için ilk görevlerimiz nelerdir? Birinci göreviniz, doktorun yani çocuk doktorunun sağlıkla ilgili size önereceği şeylere, aşıydı vesaireydi neyse ilaç, bakım, kurallara dikkat etmek. İkincisi 7 gün içerisinde çocuğun ismini koymanız gerekir. Üçüncü olarak da maddi imkanınız sarsılmayacaksa 7 gün sonra çocuk için bir kurban kesersin. Buna hakika kurbanı denir. Eğer bunu kesmesen de bir eksiklik olmaz. İleriki yıllarda da bir kurban kesmen mümkündür. Dördüncü olarak da doktor izin veriyorsa çocuğun başı müsaitse çocuğun 7 günlükken saçlarını tıraş edip o saçların ağırlığı kadar bir sadaka vermekte de müstehaptır. Ama bu doktor bu çocuğun saçına dokunulmaz diyorsa kesilmemelidir. Bünye meselesi, çevre meselesi, hijyen meselesi dikkat edilmelidir. Bu da terk edildiğinde vebale girilmez Allah'ın izniyle. Ve özellikle beşinci dikkat edilmesi gereken bir şey çocuk kıvırcık oldu, beyaz oldu, esmer oldu, sarışın oldu, kız oldu, erkek oldu. Ne olursa olsun annesi de, babası da, dedesi de, ninesi de çok şükretmelidirler. Çünkü şükredilen nimetin kalitesi artar, devamı gelir. Şükredilmeyen nimet elden gider, elden gider gibi olur. Allah muhafaza buyursun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.